Müzik güzel ama yaşantımız yalan, bana ulaşabilene helal var 13
Bir daha attı.
Çıksana ya.
numaram benim.
Oyundan çıkmadan AC ticket aç.
Böldüm sıkı denen yarı zaman müziksiniz evet her zaman katil. Emanet bakacak hasıma. Dikkat et çocuk hep bacağa. Anne sen beni bekleme, ben bu gece sonu ya karakol ya da hapis. Çıktık yola emanet bakarsın zula, amaç vurmak büyük para, Allah'ım sen bizi affet. Kodumun dünyası yaşatıyor paranoya, kelepçeler bileklerimde ve bunun suçlusu
Sen ne de ben, bunun bir sonu da yok. Bu gece sonu birimiz ölü biri hapis. Dolu dert, bunun bir önemi yok. Ciğerlerimde duman, neye bakıyorsun artist? Ne de ben, bunun bir sonu da yok. Bu gece sonu.
Silent 145 mi?
Dümendim abi.
Gel gel.
Yeah.
Primcilerle fightlamıyorum.
Oh. Yeah.
Sen
Bu beat 10 numara. Dümendim abi. Yeah, doğru söyledim, 9 köyden kovdular. Sikiyim köyleri, ben gece şehirde turdayım. İnadım inata düşmemiş tekrara. Kahpeler konuşur derime pekala. Derime pekala. Seninse derine işlemiş kahpelik yeah. 2000'deki Kanye gibiyim. Kafam bas dolu güç ister fark edeyim onu. Beni saldı bir raks edeyim. Evet doğduğumdan beri sahnedeyim moruk. 2000'deki Kanye gibiyim. Kafam bas dolu güç ister fark edeyim onu.